Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeşim YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün de futbol oynuyoruz. Direkt başladık maça. Şu an kardeşimin YouTube kanalındayız. Benim YouTube kanalım yok bildiğiniz gibi. Şimdi direkt maça başlayalım uzatmadan. Uzatmadan başlayalım dedik de bu adam niye AFK kaldı? Hemen kullanıyoruz. Geldi gol. Abi Mbappe, aha Mbappe'nin emanet gitti. Lan bu adam niye oynamıyor? Bertrand böyle. Oynar mısın? Mbappe! Neydi lan? Oynamıyor ya. Ha oynuyor tamam. Bak. Gelmiş. Yukarı doğru koş. Yukarı doğru koş. Bizim orası Robert Carlos ne yapıyor? Hiçbir maçta böyle yapmaz. Tamam. Hadi başlayalım. Mbappe şık bir çalım. Of ve Beckenbauer. Bu adamda Legend var galiba. Bu arada şu anki bu hesap kardeşim hesabı. Benim hesap bu değil. Salmadılar ya. Tamam. Al al al. Abicim bu nasıl bir şey? Rudiger alırsın. Abi Mbappe çok hızlı. Tamam. Çok güzel gördük. Mbappe koşar mısın Mbappe? Çıktı diye bıraktım. Abi. Çıkmadı tamam, hemen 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 hemen. Başlar mısın kardeşim? Tamam. Şunu da şöyle çektim. Şuraya buraya atar bu adam. At at at. Nereye atıyorsun ya? Evet. Gene bir taç atışı da foul galiba. Foul var. Aynen foul var. Adam foul yaptı. Şu tarafa doğru abi yanlış yere diktim. Nane yedim, nane yedim. Robert Carlos. Vur Robert Carlos. Kimpembe. Adamsın sen. Abicim. Olmaz böyle. Niye böyle oluyor? Walker. Tam ilerleriz. Abi bu ne? Takım gitti şu an. Abi elim ısınıyor yani şey. Elim ısınınca görecekler arkadaş. Bir de Mbappe'ye pas at. Abi konuşamam lan. Mbappe'den al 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 artık al. Yedik.
Abicim gol sevinci yapmaz mısın? Abi gol sevinci yapma. Lütfen gol sevinci yapma. Tamam. Sen istedin bunu. Gel gel gel. Gel.
Goal!
Gel, gel o golü. Gel başlıyoruz.
After 31 minutes is
Abi benim takım olaydı bu adama var ya.
number 11, Mohamed Salah.
Abicim bizim şu Rüdiger'i çıkarmazsan takımdan. Rüdiger bir maçı satıyor. Şu adamın Mbappe'si de yorulmadı gitti ya. Bakın Mbappe'si çıksın bir şey yapabilecek mi? Aynen Cancelo aynen. Dünya mı geliyor takım? Kaç tane golün var bu takımda acaba? Lan ya. Neyse bir salın bizi ya. Bak. Bu takıma bir şey olmuş. Abi demin maça girdim böyle değildi bu takım. Elim ısınıyor, elim ısınıyor. Abi benim takım olaydı bu adam 4-1'di ya. Rahat ya. Atağa çıkacak adam yok.
There will be 3 minutes added time.
Bir Eto var. Defans hattı çok kötü. Hadi hadi son dakika. Son dakika gelir mi? Son dakika gelir mi? Son dakika, son dakika. Mal mısınız? Ya Mbappe abi bizim Mbappe de böyle. Ne Mbappe'si ya Eto? Abi Ronaldo'yu ilk 11'e soktum ya. Şimdi hemen 10 kişi gideyim. Aa sokmamışım. Ronaldo gel.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Şöyle yapıp şöyle yapsak.
The father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center.
Ronaldo bekle. Şöyle yap. Şöyle yapsak. Sonra bak sağ açıya kim koysak ki? Şöyle yapıp şöyle yapsak. Sağ açıkta böyle mi oynuyordu? Sağ açığa ihtiyacımız var.
Böyle oynayacağız çünkü sağ açık yok. Takım şu an daha yeni kurduğumuz takım. Doğru düzgün bir adam yok. Ya kardeşimin de başka bir hesabı var da.
Substitution on the field.
Bu şu an ikimizin de ara sıra girdiği bir hesap.
Number 14, Lionel Messi. Number 21, Paulo Dybala.
Rüdiger. Satma. Aferin. Rüdiger kendine gelmiş.
Number 20. Number 13, Kylian Mbappe.
Ben Sterling'e vurmadım. Hadi. Hadi Ronaldo.
Number 25, Thomas Muller.
Tamam. Ne kadar bal ya. Muhammed Salah.
Coming on the field, number 18, Cristiano Ronaldo.
Kastırma kastırma kastırma. Oo. Lan öndesin bari yapma ya.
Number 17, Raheem Sterling.
Kastırmazsın, ben böyle açıklık görmedim ya.
Number 5, Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
Number 11, Yannick Carrasco.
Sterling. Uç Sterling.
Number 9, Bruno Fernandes.
Gel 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 gel. Ronaldo. Gol sevinci yapmayı bilirdin de senin gibi karaktersiz değilim ben kardeşim. Hadi başla başla.
The attendance for this match was 70,987.
Bruno Fernandes niye geç kaldı? Bak Mbappe'yi veriyor adam sadece. Tek yapabildiği Mbappe'yi geçmek. Buradan abi Alexander Arnold çok iyi ayak koydu. Şöyle Rice'ı çektim. Declan Rice yapma. Alırsın, alırsın. Tamam aldık. Aldık, aldık dedim, aldık dedim. Tam aldık dedim, adam hata çıktı. Abi devre arası bitmedi hala ya. Bir yandan maçta takip ediyorum da. Lan maça bakıyordum, gol yiyordum. Bu arada Beşiktaş Atletico Madrid'e nasıl sokuyor şu an ya. 1-0. Kardeşim Galatasaraylı bu arada. Ben Beşiktaşlıyım da. Kastırdığı için aldı. Şerefsiz. Kastırma kastırma. Korkma, bir şey yapmayacağım. Şöyle Hakan Çalhanoğlu'ya dönsek. Şurası bomboş. Adam şu anda fark etti. Tamam. Hadi. Baskı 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 baskı. Adamsın artık Carlos. Of. Çok kötü.
Çıkmadı. Kimpembe helal lan sana. Abi maşallah dedim ya. Ne yapıyor bu adam? Gaza geldi galiba. Ne el kol kaldırıyorsun lan? Hadi Oliver Kahn, hadi. Ne yapıyor bizim bu gerizekalı? Ver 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 ya. Sterling koş. Koş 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 koş.
2 added minutes has been indicated.
Lan bitirme hakem. Şerefsiz hakem, yapma hakem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç 1-1 bitti. Diğer maçlarda kardeşim oynayabilir. Diğer maçlarda görüşürüz. Yani istatistiğe bakarsak çok fazla da oynamamışım gibi ama paslarda, köşe vuruşlarında.
Parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Çok bir abone bayağı gelirse ya ben ne diyorum ya. Şuradan çıkayım bir. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi hala 1-1 1-0 ya. Hadi bay bay. Görüşürüz.